Mesleki Gündem programıyla sizlerleyiz. Bugün çok değerli bir konuğum bizimle. Kendisi yükseköğretimde çevirmenlik yapıyor. Berkay Tarım.
Ben esasen simültane tercümanım.
Tabii.
Hacettepe Üniversitesi'nde simültane çeviri üzerine yine psikodil bilimsel bir tez yazıyorum.
Hı hı.
Koç Üniversitesi'nde de keza bir deneysel çalışmamız var ama ben esasen sözlü çevirinin geleceğiyle ve onun meslek kısmıyla ilgileniyorum.
Evet.
Hatta bununla ilgili Amerika'da yeni oluşturulmuş bir devlet kurumunda çeviri teknolojilerinin yapay zeka entegrasyonunun herkes için güvenli ve uygulanabilir halde geliştirilmesine yardımcı oluyorum. Onun haricinde de üniversitelerde hocayım. Başkent Üniversitesi'ndeyim şu an. Sözlü çevirinin akademik olarak gündemimize girmesi ise İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesine tekabül ediyor üç aşağı beş yukarı.
Hmm.
Savaş suçluları Almanya'da çok hızlı bir şekilde yargılanması için ardıl çeviri yerine o zamanki ilkel telefon teknolojisiyle simültane çeviri uygulanmaya başlanıyor ana akım olarak. Ve psikologlar buradan çok ciddi ilham alıyorlar. Yani bir dakika, böyle simültane tercümanlar var. İngilizce dinledikleri şeyi aynı anda başka bir dilde söylüyorlar diye hani buradaki işte çift dillilik, inhibisyon, beyin plastisitesi gibi işlevlerin çok ilginç olduğunun farkına varıyorlar ve araştırmaya başlıyorlar. İşte Türkiye'de de onu akademizasyonunu çok hızlı bir şekilde takip ederek yetmişlerde ilk mütercim tercümanlık bölümlerimiz açılıyor.
Evet.
İşletme, sosyoloji, antropoloji, halkla ilişkiler, satış ve bununla alakalı sonsuz listesi var hani bir dil yetkinliğiyle gelebileceğiniz yerlerin.
Hı hı.
Onun yanına hani complementary dediğimiz çok güzel eşlik eden bir şey daha koyarsanız ve hani bunu da uzunca bir süre meslek olarak ifa edeceğinizi hesaba katarsak elli yıl boyunca severek yapacakları bir kombinasyona ulaşmaları önemli diyebilirim.
Üniversite T V'den herkese merhaba. Mesleki Gündem programıyla sizlerleyiz. Bugün çok değerli bir konuğum bizimle. Kendisi yükseköğretimde çevirmenlik yapıyor. Berkay Tarım. Hoş geldiniz Berkay Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler?
Bizler deyiz. Teşekkür ederim Berkay Bey. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle bahsetmeye çalışayım. Ben esasen simültane tercümanım.
Tabii.
Hacettepe Üniversitesi'nde simültane çeviri üzerine yine e, psikodil bilimsel bir tez yazıyorum.
Hı hı.
O da bitmek üzere diyelim. E, Koç Üniversitesi'nde de keza bir deneysel çalışmamız var ama ben esasen sözlü çevirinin geleceğiyle ve onun meslek kısmıyla ilgileniyorum.
Evet.
Hatta bununla ilgili Amerika'da yeni oluşturulmuş bir devlet kurumunda çeviri teknolojilerinin yapay zeka entegrasyonunun hani herkes için güvenli ve uygulanabilir halde geliştirilmesine yardımcı oluyorum. Onun haricinde de üniversitelerde hocayım. Başkent Üniversitesi'ndeyim şu an. Bu dönem boyunca Başkent Üniversitesi'ndeyim.
Aa, çok güzel. Peki neden bu mesleği tercih ettiniz?
Aslında şöyle küçük ilginç bir hikayesi daha var. Ben lisedeyken işte en yakın arkadaşımla otururken şeyinde sırasında ben hep kalemle oynardım elimde, şimdi yaptığım gibi hatta. Hoca da bana hani böyle biraz takılarak sormuştu, Berkay ne olmak istiyorsun diye. Ben de ne yalan söyleyeyim lise birde hayta bir öğrenciydim yani. E, ve ben de çevirmen olacağım hocam diye böyle bir şey uydurmuştum ve o öyle kaldı çünkü ben sonraki üç yılda tabiri caizse inekleyerek e, devam ettim ve çevirmen olmaya karar verdim kısaca.
Hı hı.
Evet.
Aa, çok güzel. Peki ne zamandır bu sektörde ve hangi alanda çalışıyorsun?
Hı hı. Bu mütercim tercümanlık lisansını bitireli dört yıl olacak. Bir şey kalmadı açıkçası. Mezun olmadan önceden beri simultane tercüman olarak ben çalışıyordum konferanslarda, yüksek profil toplantılarda vesaire. Esasen sözlü çeviri alanıyla dördüncü yılıma girmek üzereyim diyebilirim.
Bölüm isminin mütercim ve tercümanlık olduğunu söylediniz.
Hı?
Bunu biraz açabilir misiniz?
Evet, ilginç hani çünkü biz mezun arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza çevirmen diyoruz ama bölümün ismi hani YÖK'te tanımlandığı üzere e, mütercim ve tercümanlık.
Hı hı.
Onun sebebi de aslında ilginç. Şöyle, tercümanlık işte Arapça T R C M kökünden geliyor ama ondan daha da eskiye dayanıyor.
Hı hı.
Dragoman diye bir kelime. Bu da ta Babil Kulesi'ne kadar dayandığını söyleyebiliriz. İşte hani Tanrı o zaman yaşayan bütün kişileri farklı bir dil konuşmakla cezalandırdıktan sonra o hani farklı dil konuşanların arasındaki iletişimi sağlayan kişilere Dragoman deniliyormuş.
Evet.
Hani milattan kaç bin yıl öncesi işte takriben.
Hı hı.
Ve yıllar içerisinde evrilerek Arapçaya T R C M kökü, T R C M N kökü olarak girmiş ve Türkçemize de e, tercüman olarak girmiş. Mütercim de aynı kökten geliyor.
Hı.
E, hani zaten harflerinden de tarif edeceğiniz üzere.
Evet.
İkisi de böyle. Hani Türkçedeki ayrımı ise şöyle. Mütercim biz yazılı çeviri yapan kişi olarak kullanıyoruz. Tercümanı ise sözlü çeviri yapan kişi olarak kullanıyoruz. Hani hatta şöyle akılda tutması da kolay oluyor. Hani duygularımıza tercüman oldun dediğimizde sözlü bir ifadeden bahsediyoruz ya.
Hı hı. Tabii. Yine onu kullanıyoruz zaten aslında baktığımızda.
O, o tercüman. Evet. Hı hı. Yani işte konferans çevirileri yapan kişi konferans tercümanı e, oluyor. Konferans mütercimi değil, sözlü olduğu için. Hı.
Peki bölümde öğrenciler neler bekliyor?
Mütercim tercümanlık bölümünü kazandıktan sonra ilk iki yıl çevirinin genel teorileri, pratikleri, genel ama tabii ki ve bir, bir miktarda e, tarihini öğrenerek geçiyor.
Hı hı.
İkinci sınıftan sonra öğrenciler uzmanlaşmaya başlıyor. Yazılı olur, sözlü olur, alt başlıklarında uzmanlaşmaya başlıyoruz. Tıp, teknik, hukuk, işte sözlü ise eğer simultane, ardıl, konferans çevirileri gibi e, uzmanlaşmaya başlıyoruz. Yani her öğrencimiz aynı diplomayı alıyor. Biz bunları ayrı tutmanın taraftarı değiliz açıkçası.
Hı hı.
Ama e, hani transkriptlerine baktığımız zaman hangisinin hangi alanda daha parlak olduğunu görebiliyoruz. Bir de tabii ki mütercim tercümanlık meslek seçeneği olarak ucu en açık bölümlerden biri. Özellikle dil alanlarıyla kıyaslayacak olursak. O yüzden hani öğrenciler yanına bir uzmanlık alanı daha eklediklerinde zaten istisnai bir dil yetkinliğiyle mezun oluyorlar. Yıllar içerisinde farklı kariyer imkanlarına da olanak sağlıyor.
Sahipler.
Evet.
Çok güzel. Peki bahsettiğiniz uzmanlık alanların size göre avantajları nelerdir?
Hani uzmanlık alanlarını ayırmadan önce tabii ki bir sektör tozu yutmak dediğimiz kısım her yerde oluyor. Yani hani çeviri bizim alaylı dediğimiz çeviri bölümlerinden mezun olmayan kişiler tarafından da yapıldığı için işte altyazı çevirisi örneğin.
Evet.
Bu hani aradaki farkı, kalite farkı, alınan hizmetteki ciddi farkı e, sektöre ya da hani potansiyel müşterilere aktarmakta zorlanabiliyoruz o mezun olduğumuz zamanlar içerisinde ya da okurken staj zamanlarımızda.
Çeviri uzmanlık alanları arasında bir hiyerarşi olduğunu ben tanımak istemiyorum. Hoş bir kıyaslama oldu, olmadığı için yani tabii ki ayrılan vakte göre her alan maalesef aynı parayı kazanmıyor ama hani ben öyle bir fark olduğunu çok dile getirmeye hoşlanmıyorum açıkçası.
Hı hı.
Olması gerektiğini de düşünmediğim için. Avantajları ve dezavantajları hepsinin yine bütüncül olarak konuşacaksak detaylara girmeden önce hepsinin avantajı istediğinizde eğilebilecek olmanız. Hani yine bu çok seçeneklilik ana temalarından biri mütercim tercümanlığın.
Hı.
Dezavantajları ise yani o alanda ilerlemeye başladığınız için hani onunla ilgili bütün detayları bilmeniz gerekiyor. Örneğin hani siz tıp çevirisi yapıyorsanız sözlü yazılı fark etmez. Gerçekten TUS'a hazırlanır gibi tıp yetkinliğinizin olması gerekiyor.
Olması gerek.
Birine ameliyat yapmayacak olsanız da kitap ve teorik bilgi olarak ona yakın bir yetkinlikte olmanız gerekebiliyor.
Hı hı.
Yani hepsinin yine çok spesifiklere inmeden böyle diyebilirim yani. O alan uzmanlarına yaklaşır bir yetkinliğe ulaşmak gerekiyor. Çünkü çeviriyi bir konsept olarak alırsak her şey çeviri. Yani bizim istisnasız olmak üzere her bölümümüzde okulan, okutulan kitaplar çeviri.
Hı hı. Hı.
İnternetten videodur, görseldir, onların hepsini paylaşıyorsak ve İngilizce eğitim verilmiyorsa onların da bir şekilde çevrilip Türkçe dilinde anlatılabilir, sunulabilir, aktarılabilir hale getirilmesi gerekiyor. O yüzden hangi alan olursa olsun orada alanın uzmanlarının okuduğunda ha bunu bir uzman yazmış ya da bunu bir uzman ortaya koymuş yetkinliğine ulaşmamız gerekiyor.
Çok güzel. Tabii avantajlarından bahsettik ama maalesef ki dezavantajları da var.
Hı hı. Hı hı.
Dezavantajlarına da biraz değinir misiniz?
Hı hı. Dediğim gibi yani bu o uzmanlaşma kısmının haricindeki dezavantajları, hani sektörün tozunu da yuttuktan sonraki, yani o kurulu düzeni kurduğunuzdan sonraki dezavantajı en büyüğü aslında çevirmenin iradesiyle çözülebilecek bir şey.
Evet.
O da kendi tempolarını nasıl ayarlayabildiğiyle alakalı.
Hı hı.
Çünkü biz evden çalışma imkanı da olan da bir meslek, sözlü çeviri de olsa, yazılı çeviri de olsa uzaktan çalışmaya müsait bir meslek. O yüzden hani işte sağlığınızı kontrol altında tutmaktır, işte uyku düzeniniz, beslenmeniz, onlar önemli bir faktör haline geliyor. Temel şeyleri çözdükten sonra işe kendinizi tamamen kaptırmamak, o burnout, stres gibi durumlara da kaptırmamak en büyük zorluklardan biri oluyor. Hatta bunun üzerine çekilmiş filmler bile var yani, hani adlandırmayalım ama hani
Peki buna örnek verir misiniz? Bunu da bence izleyicilerimiz de merak etmiştir. Kendinizi kaptırmamakla alakalı.
Hı hı.
Buna bir örnek verir misiniz?
Bir yirmi dört saati geçirmek için sekiz saatte uyuyabilirsiniz, dört saatte uyuyabilirsiniz. Yani ne kadar sürdürülebilir olduğunu tartışmayalım ama hani birkaç günü ya da birkaç haftayı kesinlikle böyle geçirebilirsiniz yani ve işte o uyanık olduğunuz yirmi saatin ciddi bir kısmını işle de doldurabilirsiniz.
Evet.
Ee, ve bu e, çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum her zaman.
Evet.
Çok detayına girmeye lüzum yoktur herhalde.
Tabii ki.
Kaptırmamaktan kastım bu açıkçası.
Hı hı.
Yani çünkü bir ayda şundan fazla çeviri yapamazsın gibi bir kısıt olmadığı için limitleri zorla, zorlamaya çalıştıklarımız da oluyor.
Hı hı. Zorlu.
Yani hepimiz yaptık yani bu. Benim bu konuda uyarıcı bir üslup üstlenmem benim asla o hataya düşmediğim anlamına gelmiyor tabii ki. Ama en kolay düşülen tuzaklardan biri bu olduğu için aklıma ilk o geldi açıkçası.
Evet.
E, kendi uzmanlık alanınızı biraz daha detaylı bir şekilde bizlere anlatabilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki burayı, buna biraz daha vakit ayırmakta fayda var sanıyorum.
Evet.
Ben simültane tercümanım. O da şöyle oluyor. Biz çeviri bilim, mütercim tercümanlık öğrencileri ikinci sınıfa geçtikleri zaman sözlü çeviriye yatkınlıklarına dair e, dersler almaya başlıyorlar. Biz bunları eskiden sınavla yapıyorduk. Yatkınlık testi dediğimiz bir sınavla yapıyorduk. Onu bütün üniversitelerimiz iki bin on beş yılında üç aşağı beş yukarı, bazıları biraz daha erken, bazıları biraz daha geç olmak üzere kaldırdılar.
Hı.
Çünkü çok net bir ayrıma sebebiyet veriyordu. O da dediğim gibi hiyerarşi vesaire hoş şeyler değil bunlar.
Evet.
Siz besin zincirinin tırnak üstünde içinde üstünde olsanız dahi çok hoş değil.
Tabii ki.
Simultane çeviri de şöyle oluyor. Dediğim gibi sözlü çeviriyle ilgili tüm dersleri başarıyla tamamladıktan sonra ve simultane çeviri yapabiliyorsanız simultane, simultane tercüman oluyorsunuz. Bu sözlü çevirinin iki temel türüne de değinmiş olalım izleyicilerimizi bilgilendirmek için. Bir bizim ardıl çeviri dediğimiz çevirimiz var.
Hı hı.
Bir de simultane ya da eş zamanlı veya andaş diyoruz.
Hı.
Ardıl ve andaş temel farklılıkları. Ardıl hepimizin Twitter'da, televizyonda gördüğü bir teknik direktörümüz bir briefing veriyor. Konuşması bittikten sonra o Türkçe bir tercüman tarafından söyleniyor. Bu ardıl çeviri oluyor. Ardından geldiği için ismi de ardıl oluyor. Bu da işte hani uzun veya kısa olabiliyor, işte yirmi otuz saniye, bir dakikaya kadar not bile almıyoruz. Hepsini bir şekilde aklımızda tutuyoruz. Onların eğitimleri ve teknikleri var. E, sonrasında aynı üslupla, aynı anlamı, aynı mesajı verecek şekilde konuşmacının yerini alıyoruz diyebiliriz.
Hı hı.
Uzun olduğunda da e, not alıyoruz.
Hı hı.
Ona göre not defterlerimiz, not alma tekniklerimiz var. Bunların da yine eğitimleri veriliyor.
Evet.
Uzun konuşmaları dahi öyle çevirdiğimiz oluyor. Bunlar yirmi otuz dakikaya kadar çıkıyor.
Hı hı.
Aştığı da oluyor. Yani maalesef benim deneyimimde de oldu yani.
Hı hı.
Simultane öğrencilerin gözünde bir tık daha zor olan, o da şöyle, aynı konuşma işte otuz dakikalık bir konuşma olsun. Aynı anda yani bir kulaklık ve mikrofon aracılığıyla ben onu dinlerken aynı anda çeviriyorum. Bunun en büyük kısmı da işte kulağıma İngilizce geliyor ve ben sadece Türkçe konuşuyorum ve bu aynı anda oluyor. Yani sadece üç dört saniye ya da beş altı saniye gerisinden geliyorum konuşmanın. Organizatörler için en büyük avantajı aynı süreyi tutuyor. Ardıl gibi konuşma süresini iki katına çıkarmıyor.
Hı hı.
Çevirmen için e, tahmin edeceğiniz üzere en zor sözlü çeviri şekli de bu. Ve benim de uzmanlık alanım bu açıkçası. Yani her yıl on beş yirmi olmak üzere simültane çevirilere gidiyorum. Burada önemli bir nüans daha var. O da sadece bir kulaklık ve teknolojik ekipman aracılığıyla olmuyor. Böyle büyük konferans ortamlarında ya da işte böyle televizyonlarda, reji odası bulunan yerlerde tabii ki öylesini tercih ediyoruz ama böyle diplomatik ziyaretlerde, çok yüksek profil, gizliliğin önemli olduğu yerlerde biz fısıltı çevirisini tercih ediyoruz.
Hı hı.
O da şöyle düşünün. Siz Türkçe bana konuşuyorsunuz, benim sadece İngilizce bildiğimi varsayın. Benim çevirmenim hemen sağ arkamda ya da sol arkamda otururken sizin söylediklerinizi siz konuşmaya devam ederken bana fısıldıyor.
Bunu işte belli başlı belgesel kanallarında İngilizce tasviri üstten duyuyorsunuz ya, onun gibi.
Hı. Evet. Yani burada aslında yeni bir bilgi öğrenmiş olduk. Ekranlarda olmayan bence detaylı bir bilgiydi bu.
Hı hı. Evet, bu e, fısıltı çevirisi oldukça eski, tahmin edeceğiniz üzere ekipman gerektirmediği için ve işte örnek veriyorum bizim Cumhurbaşkanımız bir uluslararası e, toplantıya gittiği zaman ya da başka bir devlet başkanıyla görüştüğü zaman büyük çoğunlukla bu yöntem tercih ediliyor.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ya ardıl e, ya da fısıltı çevirisi tercih ediliyor.
Hı.
Oraya herhangi bir istihbarat açığından sıkıntı yaşamamak için fısıltı çevirisi veya ardıl çeviri tercih ediliyor.
Evet.
Teknolojik ekipman tercih edilmediği için.
Çok güzel.
Yani simültane çevirinin iki yöntemi var diyebiliriz. Yani biri işte kulaklıkla, teknolojik ekipmanla. O benim de işte meslek gereği çok ilgilendiğim şeyler yani. Ya da bu dediğim gibi gizliliğin ya da konuş hitap edeceğimiz kişi sayısı aslında bir iki kişi ise onlara fısıldayabilirim. E, ya da gizlilik e, önem arz ediyorsa fısıltıyı tercih ediyoruz.
Hı hı. Evet. Peki bu işe devam etmenizi sağlayan bence keyifli yönler illaki vardır.
Hı hı.
Size haz getiren, mutluluk duygusunu barındırdığını düşünüyorum.
Hı hı.
Keyifli yönleri nelerdir bu işin?
Çevirmenliğin öğrencilerin hemen farkına varmadığı ama çok büyük bir kısmı şu: orada bir çevirmen var olmasa, çevirmen sayesindeki o etkileşim gerçekleşilebilir kılıyor, kılınıyor. Çevirmen olmasa o iki insan birbirleriyle aynı düzeyde kesinlikle iletişim kuramıyorlar yani.
Hı hı.
Buna ne kadar büyük bir katkıda bulunduğunuzu görmek en büyük motivasyon oluyor açıkçası. Ama onun haricinde hani benim devam etmeme sebebiyet veren diyelim en büyük faktörü her alandan bilgi sahibi olmamız gerektiği. İşte hani ben kardiyoloji de saatlerce araştırıyorum. Katı atık yönetimi de araştırıyorum. Yani çünkü bir gün onun çevirisine gitmem gerekiyor. iki üç hafta sonra onun çevirisine gitmem gerekiyor ve bununla ilgili dediğim gibi işte bir konferanstan bahsediyorsak yani çok üst düzey akademik derecede bilgiler paylaşılacağı için benim katılımcılara kusura bakmayın ben bu alanın çevir kelimelerini bilmiyorum, terminolojisini size çeviremeyeceğim demek gibi bir şansımız yok.
Hı hı.
O yüzden hani e, her detayını bilmemiz gerekiyor. Bu esasen bir zorluğuna da işaret ediyor ama hı hı.
Evet, tam oraya aslında değinecektim. Zorluklarından da biraz bahsedebiliriz.
Birinci zorluğu tabii ki bu. Yani dediğim gibi çok çok her alanda bilgi sahibi olmak gerekiyor. Onun haricinde şeylerden de bahsettik. Hani insanın kendi zihin sağlığından, iyi oluşundan da bahsettik. Onun haricinde hani pandemi öncesinde özellikle çok sık seyahat ettiğimiz için o hayat tarzına adapte olmakta da zorlanabiliyorduk. Şimdi pandemiden sonra uzaktan çeviri norm haline geldiği için biraz daha kolayladık benim.
Evet.
yüzde elli elli seyahat etmem gerektiklerine düştü.
Mütercim tercümanlık mezunu birinin yüksek lisans seçenekleri nelerdir?
Hı hı. Biraz da lisansüstü düzeye geldiğimiz zaman yine bir sosyal bilim alanı olduğu için çok fazla seçenek var.
Tabii.
Hatta ben hani bütün bölümleri listelemektense bu çevirinin akademik geçmişine dair bir kıyaslama yapayım size.
Hı hı.
Çünkü sınırsız sınırsıza yakın, özellikle yüksek lisans. Doktora ayrı bir mevzu ama yüksek lisansta seçenekler hani fizik, nükleer fiziğe gitmeye çalışmıyorsanız gerçekten sınırsıza yakın yani. O da şöyle, şimdi sözlü çeviri Babil Kulesi'nden bahsetmiştik ya.
Evet.
Doğası gereği en eski çeviri yöntemi. Yazılı çeviri yazılının icadından sonra geliyor. Ama akademik olarak da tam tersi. Yazılı çevirinin üzerine yapılan akademik araştırmalar Sözlü çeviri üzerine olan akademik araştırmalardan daha eski. Yazılı çeviri üzerine yapılan ilk tartışmalar, makaleler Protestanlık mezhebinin kökenlerine dayanıyor. Martin Luther İncil'i Almanca'ya çevirmeye çalıştığında ruhban sınıfının isyanı çeviri üzerine yapılan ilk tartışmalara sebep veriyor. Yani şu an çok nahoş bir söylemi de var. Çeviri, kutsal bir metin çevirisi olduğu için siz bunu mutlak derecede iyi çeviremezsiniz. Ya kulağa hoş gelir ya da metne sadık kalırsınız. Yani özüne hakaret etmiş olursunuz diyorlar. Hatta paraleller çizilerek buradan cinsiyetçi söylemlere kadar gidiyor.
Hı hı.
O zaman yapılan şeyler.
Gidiliyor. Hı.
E, bir af buyurarak şey yapmış olayım, söylemiş olayım. Bir kadına benzetiyorlar çeviriyi.
Tabii, estağfurullah. Hı hı.
Yani ya hoş gözükür ya da eşine sadık olur diyerek hani korkunç bir söyleme çevriliyor e, muhabbet.
Hı. Çevriliyor.
Ama bunun günümüzdeki avantajı çevirinin feminist yazında, feminist kuşaklarının atlanmasında çok ciddi bir rolü var. Sözlü çevirinin akademik olarak gündemimize girmesi ise İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesine tekabül ediyor üç aşağı beş yukarı.
Hı.
Savaş suçluları Almanya'da çok hızlı bir şekilde yargılanması için ardıl çeviri yerine o zamanki ilkel tek, e, telefon teknolojisiyle simültane çeviri uygulanmaya başlanıyor ana akım olarak.
Evet.
Ve psikologlar buradan çok ciddi ilham alıyorlar. Yani bir dakika, böyle simültane tercümanlar var. İngilizce dinledikleri şeyi aynı anda başka bir dilde söylüyorlar diye hani buradaki işte çift dillilik, inhibisyon, beyin plastisitesi gibi işlevlerin çok ilginç olduğunun farkına varıyorlar ve araştırmaya başlıyorlar. İşte Türkiye'de de onun akademizasyonunu çok hızlı bir şekilde takip ederek yetmişlerde ilk mütercim tercümanlık bölümlerimiz açılıyor.
Hı hı. Evet.
Yani muasır medeniyetlerle aynı seviyede olduğumuz alanlardan biridir çeviri geçmişimiz eğitim düzeyi olarak.
Hı hı. Şimdi, şimdi çeviri geçmişinden bahsettik ama bence şu an yapay zekanın çok artık tek, günümüz teknolojinde çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yapay zeka ve çeviri arasındaki ilişkisini bize yıllar içinde nasıl şekilleneceğini düşünüyorsunuz?
Evet, tabii ki spekülasyondan, tahminden öteye gidemez ama dediğim gibi o Amerika'daki araştırmacı rolümden de yakından takip etmeye çalıştığım ve ettiğim bir alan haline geldi benim de bu. Yani üç dört yıl öncesine kadar hiç ilgimi çekmemesine rağmen itiraf etmiş de olayım.
Hı hı.
Şimdi yani yapay zekanın dahil olduğu herhangi bir sektörde istihdam daralmasına sebebiyet vermesi yüksek ihtimal olarak gözüküyor. Yani işte o alanda on kişi çalışıyorsa bunun dokuza ya da beşe düşme ihtimali olabilir gibi gözüküyor. Bu kesinlikle söylenemez tabii ki ama yapay zekayı kökten değiştirici bir teknoloji olarak kabul etmek lazım. Mesela nükleer enerji gibi.
Hı.
Ama öncesine bakacak olursak işte nükleer enerji, o bu başka, yani bir sürü devasa teknolojilerimiz var. Onların hepsinin mevzuatları, kısıtlamaları teknolojinin uygulanmasından hemen sonra devreye girmiş.
Hı.
Yapay zekada bu pek mümkün değil.
Değil.
Ve keza hani nükleer enerjiden örnek vermiştim. Nükleer enerjiye kıyasla çalınması da çok daha kolay bir yapay zeka teknolojisinin. Hani söndürülmüş uranyum çalmaktan daha kolaydır diye tahmin ediyorum yani.
Hı hı.
O yüzden nasıl entegre edileceği, hani çevirmenlerle nasıl bir etkileşimi olacağını dair net bir fikir vermek mümkün değil. Ama benim ilgilendiğim alanda da şu an çevirmenin işini kolaylaştıracak, verimliliğini arttıracak, işi teslim etme süresini kısaltacak şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Özellikle yazılı alanda. Simultanede sözlü çeviride ise yapılan konuşmanın anında transkripsiyonu gibi ya da alakalı ve bilgilerin hemen ikinci bir monitöre düşmesi gibi hizmetler zaten aktif olarak var.
Hı hı.
beş yıl sonra nereye gideceğini tahmin etmek gerçekten zor. Çünkü biliyorsunuz işte süper bilgisayarlar, onlar bunlar, hani sizin benim gibi tırnak içinde sıradan vatandaşların henüz elinin altında bulunmadığı için nasıl uygulanabileceğine dair bir fikrimiz yok.
Evet.
Yani ChatGPT gerçeği var, devasa bir dil modeli e, ama hani işte nispeten az kullanılan dillerde orada burada doğru şekilde ifade etmekte zorlandığını biliyoruz.
Hı hı.
Yıllar içerisinde bu zorluğun gideceğinden de eminiz. Bunun dediğim gibi yani çevirmen pratisyenlerinin, çevirmen teorisyenlerinin, akademisyenlerin hepsinin ortak kanaati bu hani bir rakip olarak görülmesinden ziyade bu hani bizim işimizi kolaylaştıracak, bize hizmet edecek bir şey olarak görülmesi gerektiği.
Evet. Çok güzel anlattınız.
Hı hı.
Peki yeni mezunlara bu alanda ve şu an okuyan, bu alanda okuyan öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Öncelikle eğer hani hala okuyorlarsa ya da mezun oldularsa, olduklarsa ikisini de kapsayacak şekilde söyleyeyim.
Evet. Tabii ki.
Aldıkları ya da alıyor oldukları eğitimi benimsesinler. Yani hocalarını görmeye gitsinler. E, onlardan sonra gelen hani torun dediğimiz, onlardan sonra gelen öğrencilere bilgi vermek için, etkileşimde bulunmak için kursunlar, mezuniyet derneklerinden haberdar olsunlar.
Hı hı.
Aktif olarak öğrencilerse eğer hocalarına, fakültelerinin üst yönetimlerine, bölüm sekreterlerine geri bildirim vermeyi, anketlerini doldurmayı kesinlikle ihmal etmesinler. Yani çünkü bir oy hakkımız var, onu da kullanmakla sorumluyuz ya.
Hı hı.
Aynı mantığı burada da düşünebiliriz. Onun haricinde konuşmamın ortalarına doğru söylemiştim. Yani mütercim tercümanlık mezunları istisnai bir dil bilgisiyle mezun oluyorlar. Buna kültür bilgisi de dahil. Bizde fiyatları nispeten ucuz olan bir market var. Ama İngiltere'de fiyatları diğerlerine göre daha ucuz olan bir marketin ismini uygulamadan ya da bir enstitüden dili öğrenmiş biri bilmez.
Hı hı.
Mütercim tercümanlık mezunu bilir ama.
Evet.
Ve bunun yanına bir uzmanlık alanı daha eklediklerinde ve bu her şey olabilir. Yüksek lisans sorusuna da böyle değinmiş olayım. İşletme, sosyoloji, antropoloji, halkla ilişkiler, satış ve bununla alakalı her türlü sosyal medya şeyler. İnternette son, sonsuz sitesi var hani bir dil yetkinliğiyle gelebileceğiniz yerler.
Hı hı.
Complementary dediğimiz çok güzel eşlik eden bir şey daha koyarsanız, bunu da uzunca bir süre meslek olarak ifa edeceğinizi hesaba katarsak elli yıl boyunca severek yapacakları bir kombinasyona ulaşmaları önemli diyebilirim. Geri kalınmışlık böyle, aa işte Berkay Hoca böyle dedi, biz bir şeylerde geri kalıyor muyuz falan, kesinlikle de değil yani.
Hı hı.
Hani e, çünkü her şey için çok vakit var ve ne istediğinizi bilmektense ne istemediğinizi bilmek daha kıymetli diyebiliriz.
Evet, tabii ki. Daha. Hı hı. Bir de hiçbir şey için geç değil.
Evet, kesinlikle öyle. Yani e, emeklilik yaşlarını hesaba katarsak kesinlikle geç değil hiçbir şey için.
Tabii ki. Geç değil tabii ki.
Hı
Verdiğiniz bilgiler çok aydınlatıcıydı. Bence çok güzel bir program oldu.
hı hı hı.
İyi ki geldiniz.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Hı hı. Ben de çok memnun oldum.
Çok, e, keyifli bir sohbetti bence. Çok güzel bilgilerdi.
Hı hı.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.